Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir kanal olduğumuz için kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın ve başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen Battle Royale maçımıza girelim. Arkadaşlar tekrardan söyleyeyim, kanalıma abone olup videoya like attıktan sonra yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve başlıyoruz maçımıza. Evet. Şu an elli kişi var arkadaşlar.
Yok amına.
dört, üç, iki, bir. Başladı. Evet. sekizinci yıl dönümü başladı. Maçımıza girelim hemen. Girdik zaten. <laughs> Neyse. Ee, nereye atlayalım? Pochinki'ye atlayalım arkadaşlar. Son hızla atlıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen silah alıp insan ondan sonra birinci olmamız lazım arkadaşlar. Evet.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Adam var ileride. Koş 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 koş. Gir gir gir. Silah tamamdır. Şuradan mermi mermi falan filan mermi ver mermi. Heh, tamam. Koş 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 koş. Burada ne var mı? Araç var. Yüksek ihtimal araçlara koyuyoruz. Aha adam var. Öldü o. Vuramadım ya. Al şunları. Hızlıca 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 hadi. Evet. Cihazın markası, cihazımın markasını merak edenler için. Cihazım A yirmi üç arkadaşlar.
Double kill.
Güzel bir cihaz. Hemen şunları alalım. Of. Ah.
Yeter lan yeter!
Taradı ya.
Yeter!
Hemen hızlıca canlanalım. Silahımızı aldık. Tabancamız var. Ölmememiz lazım arkadaşlar.
Geldik hemen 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 hemen. Ben nerede öldüm ya? Hatırlamıyorum ki. Neyse boş ver, ben silah alacağım. Şu tabanca doldurabilir miyim? Gel, gel, gel. Evet, bu arkası gelir mi? Nerede bunlar? Hadi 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 hadi. Silah falan vardı ya. Vallahi çok kötü oldu. Yok, tamam, güvenli alanın tam içindeyiz. İyi tutturmuşuz. Hemen şunu kapatalım. Adam var. Nerede? İleride. Orada. Var.
Triple kill.
Öyle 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 öyle. Hadi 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 hadi. Burada. Vurdum.
Quadra kill.
Vurdum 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 vurdum. Şurada. Tara tara tara. Öldü öldü öldü.
Dominating.
Tamam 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 hadi. Hızlı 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 hadi. Koş koş. Can doldur. Sarıyor mu bu? Yok, taramıyormuş. Thomas'onla devam. Canımızı dolduralım. Ya ben niye bastım? Mal mıyım ama? Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar, şu anda ee, canımızı bastık. Dışarı çıkabiliriz. Tamamdır, hemen hızlıca. Bir yandan da haritaya bakmam gerekiyor. Alan geliyor mu? Alana gidelim, tamamdır. Şöyle bak bak bak. Cephane falan filan al hepsini.
Bütün cep. O Scar var abi. Oğlum Scar'ı almaz mıyım ben? Ver şunu. Mermiyi değiştirdik, okey. Adam var. Can az kaldı. Ya of. Öl kral be. Nerede? Şurada. Üstte değil mi ya? Nerede oğlum bunlar? Aha. Öldü öldü öldü, hadi hadi.
Unstoppable.
Araba var. Neyse şunları alalım. Orada adam var.
Rampage.
O da gitti.
Killing spree.
Öl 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 öl. Hadi hadi öl be. Koş.
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaş.
Tamamdır, mermimiz çok fazla. Umarım ölmeyiz. Burada adam var. Az önceki değil mi lan bu?
Killing spree.
Alan içindeyiz zaten. Alan içinde değiliz. En azından güvenli bölgedeyiz. Koş koş koş. dört x atmışız buna, bir dakika. iki x yok mu ya? dört x. Lan oğlum. Kapat ha. Diğer bölge Allah bilir nerede. Birinci level silah. Tamamdır arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Aa, orada adam var. Öl artık. Ölmüyor ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Allah aşkına nasıl ölmedin? Abi ya. Arkadaşlar. Nasıl ölmüyor anlamıyorum ki. Şu üstümüzü değiştirelim ya.
Hemen hemen. Ronaldo vardı burada anasını satayım. Ronaldo alacağım. Ronaldo alacağım. Ronaldo nerede arkadaşlar? Hemen ona var. Buralarda bir tane şey vardı ya. Kasa, görev, mağaza. Yok ya, bu değil de altın var. Ah, on bin altınım var. Ronaldo alacağım. Ha, buraydı. Ben Ronaldo'cu olduğum için Ronaldo alacağım tabii ki de. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Subhanallah, nerede Ronaldo yani? Ronaldo gitti mi ya? Allah Allah. Ronaldo nerede? Senin Ronaldo. Evet hadi hadi hadi, Ronaldo nerede ya? Bir dakika lan. Diğerlerinde mi acaba? Yok, burada da yok. Silahlar var. E, elmasım da yok ki benim. kırk elmas çok pahalı ya. Koleksiyon öne çıkan. Ronaldo yok. Abi Ronaldo istiyorum. Ronaldo neredesin? Abi Ronaldo yok. Şaka mısın ya? Olması lazım. Tövbe estağfurullah. Yok. Ronaldo. Ronaldo. Neredesin? Ronaldo. Ronaldo. Oğlum ben niye buna on beş elmas vereyim? Mal mıyım ben ama? Of. Arkadaşlar Ronaldo yok. Şaka gibi ya. Tam başka düzgün bir şey alalım o zaman. Ya bir de bak, ben aldıktan sonra Ronaldo'yu görürsem harbi ağır söverim he. Abi saçmalık ya, neyse. Devam edelim. Önemli değil zaten karakter. Ön ayar. Kral sen gel bence. Sen güzelsin. Dereceli mi girelim arkadaşlar yoksa Battle Royale mi? Aynı anda Battle hangisi? Battle Royale geldi. Battle Royale'e giriyoruz. Ama dereceli girek ya. Yok ya, Battle Royale iyidir. Tamam, boş ver.
on iki dakika olmuş la.
The island. But also
Evet, girdik maçımıza.
you know, with her.
F P S'im şu anda elli beş elli altı F P S'te. Cihazımı merak ediyorsanız cihazım Samsung Galaxy A yirmi üç arkadaşlar. Bu sefer Pochinki'ye atlamayacağım. Hmm, az bir yere atlayacağım. Oraya kesin herkes atlar, o yüzden oraya atlamayacağım. Sıra evlere bence yok. Fidanlığa atlayalım, aynen fidanlık iyidir. Evet. Fidanlıkta fazla kişi, ol kişi olmaz diye düşünüyorum.
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
Ya sus be, kafam şişirdin yemin ederim. Allah. Oh. Bug'a girdi. Neyse dur. Fidanlıkta sadece bir kişiymiş, çok iyi. Onu da öldürüm, öldürdüm dersem o zaman sadece ben kalırım burada. Hemen hızlıca gidelim arkadaşlar. What the hadi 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 hadi. Çok kötü silah verdi ya. Şu anda kimse gelmediyse sadece ben varım. Yiyelim yemek yemek yiyelim. Şimdi o kral eşya da veriyor. Hayır. Evet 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 evet. Güvenli bölgeden. Ben güvenli bölgenin de sanki büyüyormuşum gibi var ya. Abi şurada olanlar Allah rahmet eylesin. Nasıl yetişecekleri ben de bilmiyorum. Bir şey mi var lan? Bir şey var gibi ama neyse. İşte geldik gidiyoruz. Bilinmez bir diyara. İşte geldik gidiyoruz. Bilinmez bir diyara. Eskiden karpuz idik, şimdi döndük yara. Evet be.
Cem Karacam be. Ağzına sağlık yemin ederim. Aha araba var. Bak içerideki malzemeleri alıp hemen arabayla gideceğiz. Free Fire. Hızlı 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 hızlı. Alalım alalım hepsini. Lazım çünkü. Hemen yemek yiyelim. Yiyelim, yiyelim. Kilo al biraz, zaten zayıf bir şeysin. Al şunları. Fark etmiyor zaten. Hepsini aldım. Hemen arabaya bin bin bin. Hızlı hızlı hızlı. Ondan sonra da bir şey atalım. Ee, çatışma atalım. Ondan sonra da videomuzu bitirelim. Aha adam var. Ah, şurada. Neredesiniz? Neredesiniz? Aha orada. Öldür bunu.
Double kill.
Oo, nasıl vuruyor lan? Ya elime sok. Nasıl yiyor ya?
Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaş.
Nerede nerede nerede? Ay.
Triple kill.
Canımı doldurmam lazım. Şey nerede? Barikat. Lan öl be. Pusuyorsun adama gibi gel amına koydum. Ay sikeceğim şimdi belanı, git lan.
Quadra kill.
O U M P var. Ver U M P'yi, tamamdır. Canımı öldür. Canımı fulleyeceğim. Az da ölüyorduk ama ya. Tamamdır. Geri zekalı da arabanın üstüne binmiş. Allah'ım ya, kafasını gösterince İki tane vuruyor gidiyor şerefsiz. Biri vurduğu gibi. Aha orada biri var. Geber artık.
Dominating.
Göklerde kartal gibiydim.
Kaç kişi kalmış? on yedi kişi mi? Ef. Çok fazla yine. Ama az kaldı. Sonuçta yine de. Buraya gelmemiz hiç güvenli gelmedi ama hadi bakalım. Aha adam var. Ömer ömer. Ömer. Nerede nerede nerede? Ya duvar koymadı, duvar koymadı ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ya. Dur dur dur, iptal iptal iptal. Heh. Evet arkadaşlar, yirmi dakika olmuş. İlk videomuza göre bence daha uzun çekemeyiz. Tekrar söylüyorum, hemen kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın ve bay bay.
Yok amına.